Evet, selam. Kimler var bakalım burada? Yeni gelenler hoş geldiniz. Daha sonra gelecek olanlar siz de hoş geldiniz. Evet, kimler var burada? Kaan var yanımda. Kaan Balcı yanımda. Kadir Erdoğan yanımda. Evet. Sedef yanımda. Evet, şöyle bakalım. Kadir.
Nerede ya?
Selam.
Selamlar arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar.
Evet, kimler var bakalım. Hadi bildirimler gelmeye başladım. Böyle çıktık dışarıda bir şeyler içiyoruz. Çay kahve içiyoruz. Şöyle bir yayın açalım dedik, bakalım kimler gelecek. Hadi bakalım bildirimler gitmeye başlar. Işık şöyle yapalım. Yani böyle daha güzel. Nisa Nur Atalay. Kuzen hoş geldin Nisa'cığım. Kaan abinlerle dışarı çıktık. Çay kahve içiyoruz. Keyif yapıyoruz. Aha, telefon gitti. Bildirim geldi. Evet, çok güzel. Hadi bakalım bildirim kimlere gidecek? Evet. Aa, kaç kişi olduk? 12 kişiyiz. Hadi bakalım. Yazın bakalım arkadaşlar kimler var burada?
İçerim de o.
Evet, çay içiyoruz. Çay. Evet, Kaan burada. Kadir burada. Kadir sen de mi yayın açıyorsun? Kadir de yayın açıyor arkadaşlar. Kadir Erdoğan şiir. Böyle takip etmek isteyen gitsin Kadir'in profiline de baksın. Benden geldiğinizi de yazın oraya, tamam mı? Havamızı atalım arkadaşlar.
Bakın yanımda kim var?
Kafası bu.
Kim var? Kim var?
Selam arkadaşlar. Evet, Kadir Erdoğan artık YouTube'u keşfedecek burada ve fethedecek pardon. O yüzden
Evet, TikTok'ta bir çaydanlığımız vardı. Burada da çaydanlığımız var ama içinde şeker var.
Başka kim var burada?
Şeker isteyen var mı? Şeker verebilir.
Emine Hanım var.
bildirim geldi.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Bak Kadir Erdoğan'dan, bak Kadir Erdoğan'dan bildirim geldi bak.
Hoş geldiniz.
Bak canlı yayın bildirimim geldi Kadir.
Ne? Geldi mi?
Emreciğim hoş geldin, iyiyim.
Geldi bak.
Sen nasılsın?
Kadir Erdoğan yayında şu anda.
Evet, Emre geldi. Neco Giyim'den Emre.
Aa, izliyor musun sen?
Hoş geldin Emre.
Evet bak geldi.
Nisa, köye gelecek miyiz? Evet, aslında yarın geliyoruz büyük ihtimalle. Beni tanıdın mı? Evet, tanımaz mıyım Emre? Tanıdım. Evet, çaylar da geldi. Şöyle. Yarın geleceğiz diye plan yapıyoruz ama ayın ikisinde Kekeç Kenan'ın lansmanı var. Lansmana katılır mıyız, katılmaz mıyız bilmiyorum. Annem söyledim, evet. Güzel aileye güzel sevgiler. Ali teşekkür ederim. Hoş geldin Ali. Ya siz batırdınız. Bu ne kadar çok şeker. Ne yapacaksın o kadar şekeri Kadir?
Yok.
Ağırlık yok. Boş.
Ağırlık yapıyoruz.
Oraya koyuyorsun. Ben de zannettim ki çantana
Telefonu düşmesin diye.
Oradan oraya çalıyor.
dolduruyorsun. <laughs>
Yanımdaki fenomen.
Ne fenomen be?
Tanıyor musunuz arkadaşlar?
Pazar var ama ben bugün gitmedim.
Ben mi fenomen? Fenomen değilim ben arkadaşlar.
İzinliyim. Bugün misafirlerim var.
Ben sadece içerik üreticisi.
Bugün tatil yapıyoruz.
İçerik üreticisi.
İstanbul'da da bugün çok yağış olacağını söylediler.
İçerik şarkı söylüyorum.
O yüzden bugün işe gitmedik.
Şarkı söylüyorum. İşte bu sahnelerde Bodrum'da her yerde yapıyorum.
Tatil yapıyoruz.
Sonra yaşlanınca içerik üreticisi oldum.
Çift tarafta yayın var arkadaşlar. Dedikoduları dinleyin.
Yaşım kaç biliyorsun? 21. 21 yaşındayım şu anda.
Evet, çay isteyen varsa buyursun gelsin çay söyleyelim.
Kadir 27. Kaç?
Aa.
45.
45 yaşında arkadaşlar Kadir.
Evet. 45 yaşındayım.
Yani.
Hadi bakalım sonradan da bu yayını izleyin, tamam mı arkadaşlar? Böyle bol bol videolar atıyorum. O videoları da izleyin.
Son sözü birine veriyorum.
Abone olmayanlar abone olsun. Bana mı veriyorsun sözü?
Evet.
Evet ben... Evet bunu da böyle koyalım. Evet arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Ben Emine Kaan Balcı. Onların ablalarıyım. Tabii böyle bak iki yerde de böyle yayın devam ediyor. Evet. Kadir Erdoğan şiirdi değil mi burası? Evet, Kadir Erdoğan şiir arkadaşlar.
Evet.
Benimkiler neredesiniz? Kaç kişisiniz? 7 kişi kalmışız. Ne güzel bir 15-20 kişiydik. 7 kişi olduk. Kadir bizim İstanbul'da misafirimiz. Bol bol böyle drama videolar çekiyoruz. Birbirimize yardımcı oluyoruz. Yani yapıyoruz işte bir şeyler. Biraz da bu YouTube böyle bir efekt mefekt koysun ya, güzelleştirsin bizi Allah aşkına, böyle daha da çirkin çıkıyoruz.
Var ya, var efektler.
Yani normalde bu kadar çirkin değiliz ama burada böyle bu kamerada böyle çirkin çıkıyoruz.
Var efekt. Var efekt aynı var.
Var.
Evet Kadir'cim, ben telefonunu vereyim. Telefonun çalıyor. Evet ben de şimdi müsaade istiyorum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
Hepinizi çok seviyorum.
Takipte kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.